Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, mayasız poğaça yapacağız. Asya ve Ayaz'ın bugün doğum günü partisi var. Onun için hazırlık yapıyoruz. Unumuz ne kadardı anne?
dört su bardağı un koyduk. Yeteri kadar.
dört su bardağı unumuz var.
Yetmezse daha ekleyeceğiz.
Evet. Tamam. İki yumurtamız var arkadaşlar. Birinin sarısını ayırıp üzerine süreceğiz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı kadar da şeker, toz şeker koyuyoruz arkadaşlar.
Tatlı kaşığı yüz gram margarin, bir su bardağı sıvı yağ, iki kaşık, iki buçuk kaşık da yemek kaşığı da yoğurt arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bir tane kabartma tozu döküyoruz.
İlave etmeyi unutmuyoruz.
İlave ediyoruz. Mayasız ama güzel oluyor. Kıyır kıyır oluyor. Güzelce yoğuracağız. Çok aşırı da yoğurmaya gerek yok. Biraz toplandığı zaman yeterli. Börek hamuru gibi fazla yoğrulmuyor. Arkadaşlar toplamda dört su bardağı un gitti. Arkadaşlar hamurumuz böyle olacak. Katı olmayacak, yumuşak olacak. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz.
Yağladığımız tepsiye dizeceğiz.
Evet. Peynirli yapıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Genelde peynirli yapıyorum ben.
Üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra isteğinize göre çörek otu ya da susam serpebilirsiniz.
Poğaçamız bitti. Üzerine yumurta sarısı sürdük. Susamla çörek otu dökeceğiz. Arzuya göre siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi pişirmeye göndereceğiz. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçamız fırından çıktı. yüz seksen derecede pişirdik. Nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Çok güzel olmuş. Hem yumuşak hem kıyır kıyır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.